Selamlar dostlarım, selamlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda size çok istediniz. Her, çoğu kişi bunu yazdı bu arada. Bazıları Dave de yazdı, bazıları Shadow falan da yazdı. Ama üç yorumdan birisi bu yorumdu. Yani gerçekten yorumların yüzde altmış beşi minimum bu karakteri istiyordu. Chris on beş kırk beş. Nedeni de elbette ki Boralo videolarında görünmez birinin Bobby'ye saldırması. Bu kişinin adı da Chris on beş kırk beşti. Yani kesin olarak o videoda Boralo da söylüyor. Üvey kardeşi yani Bobby'nin Chris on beş kırk beş. İlk olarak hikaye ve olaylara geçmeden önce size şunu söyleyeyim. on bin abone ya bu videoyu ben yayınladıktan bir gün sonra ya da ertesi gün falan ya da bugün, emin değilim. on bin abone olacağız. iki yüzden az kişi kaldı. Çok teşekkür ediyorum gerçekten abone olan herkese. Söz verdiğim gibi on bin abone özel videosunu elbette ki yapacağım. Ve dediğim gibi sürpriz ve daha önce yapılmamış bir şey olacak. Çok az kaldı gerçekten, bir iki güne gelecek. Birkaç güne. Ama ondan önce bir duyuru videosu yayınlayacağım. O videoda size bu içeriğe katılmak için neler yapacağınızı, ne yapacağınızı, gerçi neler yapacağınızı demeyeyim, bir şey yapmanız gerekiyor. Merak etmeyin, para verin bana, yüz lira verin falan demeyeceğim. Hiç öyle, e, öyle düşünmeyin gerçekten. Çok kolay, elinde telefon veya bilgisayar olan herhangi birinin yapabileceği bir şey olacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Herkes katılabilecek. Herkesin katılım hakkı var yani. O videoyu lütfen bekleyiniz. O videoyu dikkat ediniz. O videoda içeriğin ne olduğunu, nasıl yapacağınızı, nasıl katılacağınızı her şeyi anlatacağım. Dediğim gibi tekrardan çok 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 teşekkür ederim. on bin abone olmak üzereyiz. Gerçekten çok heyecanlıyım bu konuda. Yani konuşmamdan da anlamışsınızdır herhalde. İlk olarak çok önemli bir nokta var. Chris on beş kırk beşin hikayesi ve görünüşü hakkında. Şimdi Chris on beş kırk beşin internette herhangi bir yerde skin'i bulunmadığı için hikayedeki tarifine göre kendim çizdim. Haberiniz olsun. Tarife göre Chris on beş kırk beş tıpkı Bobby gibi göz-, görünmektedir. Fakat farklı olarak distorted, yani bozuk görünümüdür. Bu da benim aklıma elbette ki Distorted Alex'i getirdi. Bu yüzden yüz ifadesi Distorted Alex'e benzeyen fakat vücudu Bobby'nin vücudu olan bir skin çizdim. Zaten anlamışsınızdır hemen gördüğünüz anda. Bu yüzden eğer ileriki günlerde Chris'in gerçek halini görürsek bana lütfen sen yalancısın, bu Chris değil gibi yorumlar yapmayın. Çünkü dediğim gibi ben bu videoyu çekerken Chris'in gerçek hali bilinmiyor. Dediğim gibi dostlar, eğer Boralo'nun videolarında internette herhangi bir yerde Nova Skin'de paylaşılmış halde vesaire görürseniz farklı bir şekilde bu skin'i, yani Chris'in aslında görünüşü farklıymış gibi bir mevzu olursa lütfen bana kızmayın ya da herhangi bir şey yazmayın saçma sapan. Çünkü dediğim gibi ben bu videoyu çekerken şu anda Chris'in gerçek görünüşü bilinmiyor. Zaten Boralo'nun videosunda da görünmez halde göründüğünü söylemiştim biraz önce.
Şimdi yazarın bize verdiği bir bilgi daha, bu arada görünüşünü yazar tasvir ediyor direkt hikayenin başında. Yazarın bize verdiği bir bilgi daha var. Chris'in başlarda oldukça arkadaş canlısı ve dostane biri olması. Bu bilgi zaten, e, bu olay herhangi bir efsanede olabiliyor. Çoğu efsanede böyle bir olay var. İşte başlarda iyiydi, bana arkadaş canlısı yaklaştı gibi. Fakat sonrasında sizin ev adresiniz ve telefon numaranız gibi bilgileri öğrenmek için oldukça ısrar etmesi. Yani Chris sizin bilgilerinizi öğrenmeye çalışıyor. Bu arada hikayemiz oldukça kısa ve neredeyse sadece konuşmalardan oluşuyor. O yüzden elimden geldiği kadar düzenlemeye çalıştım. Yani hikaye aslında kısa, haberiniz olsun. O zaman gelin Yuriko adlı oyuncunun, bu arada oyuncumuzun adı Yuriko, hikayede kendisinden böyle bahsetmiş. Fakat oyun içindeki adı Yuriko değil, hikayede anladığımız üzere. O yüzden karıştırmayın. Oyun içindeki adı Yuriko değil, haberiniz olsun. Yuriko adlı oyuncunun Chris'le karşılaşmasını anlatan hikayeye hemen bakalım sizinle. Yuriko bir gün tek oyunculu Minecraft oynamaktan sıkıldığını ve bir sunucuya girerek insanlarla beraber oynamak istediğine karar verir. Elbette hepimizin başına böyle sıkılmalar çoğunlukla gelmiştir tek oyunculu oynarken. Gerekli hazırlıkları yapıp uygun bulduğu bir sunucuya giriş yapar. Fakat giriş yapar yapmaz Chris on beş kırk beş adlı bir oyuncu ona T P isteği atar, yani ışınlanma isteği atar. Durduk yere niye böyle bir şey oluyor? Direkt Yuriko zaten kıllanıyor ve Chris'e neden ona T P isteği attığını sorar. Yani ışınlanma isteği dediğim gibi. Chris ise arkadaş bulmak istediğini ve onunla arkadaş olmak istediğini söyler. Ben olsam asla inanmazdım. Yani gelen server'a giren ilk kişiye böyle hemen arkadaşlık isteği falan atıyor. Derdim birader yürü git işine, <laughs> ben böyle şeylere gelmem. Ben o kadar efsane hikayesi okudum, böyle şeylerle beni kandıramazsın. Yuriko bu noktada isteği kabul etmekten herhangi bir zarar gelmeyeceğini düşünür ve T P isteğini kabul eder. Yuriko'nun yanına ışınlanan Chris, standart Alex skinine sahiptir. Hepimizin bildiği Steve ve Alex'ten Alex'i seçmiş. Ve ortada herhangi garip bir durum yoktur. Işınlanmış yani Chris Yuriko'nun yanına. Oyuncumuz Chris'e adını sorar. Fakat Chris yabancılara adını söylemediğini söyler ve Yuriko'nun gerçek adını sorar. Dediğim gibi oyunun içinde Yuriko diyoruz ya şu anda. Oyunun içindeki ismi Yuriko değil büyük ihtimalle yazarın. Şimdi anlayacaksınız niye olduğunu zaten. Yuriko ise yalan söyleyerek adının Kate olduğunu söyler. Fakat Chris nasıl olduysa Yuriko'nun yalan söylediğini biliyordur ve onun gerçek adının Yuriko olduğunu ona söyler. Yani şöyle bir konuşma geçiyor dostlar. Yuriko diyor ki, oyun içinde mesela Ahmet diye bir ismi varmış. Ahmet diyor ki benim adım Kate. Chris de diyor ki hayır diyor, senin adın Kate değil, senin adın Yuriko. Niye yalan söylüyorsun diyor. Yuriko bu noktada aşırı gerilir. Çünkü Chris'in onun gerçek adını bilmesinin herhangi bir yolu olmaması gerekiyordu.
Bu noktada Chris aniden oyundan çıkar ve neredeyse anında tekrar girer. Tak tak çıkıyor, tekrar giriyor Chris. Ancak farklı olarak Chris'in normal gözüken Alex skin'i kanlı ve siyah gözlü bir Alex skin'ine dönüşmüştür. Yani Bobby gibi düşünün. Fakat Distorted olduğu için Distorted Alex ile Bobby'nin karışımı düşünün. Tıpkı benim çizdiğim skin gibi. O yüzden bu skin'i çizdim zaten. Tariflerdeki olay o yani. Sonrasında ise bu hikayenin neredeyse en önemli konuşması geçiyor. Şöyle bir, tam olarak şöyle bir konuşma geçiyor. Burayı çok dikkatli dinleyin. Chris on beş kırk beş. Nerede yaşıyorsun diye Yuriko'ya soruyor. Yuriko cevap vermiyor çünkü <laughs> bayağı tırsmış, gerilmiş ve korkmuş. Chris, Chris on beş kırk beş, Moskova'nın tam olarak neresinde yaşıyorsun diye soruyor. Yuriko, kimsin sen diyor. Chris on beş kırk beş ise ben Chris on beş kırk beş diye cevap veriyor. Yani dostlar Chris on beş kırk beş Yuriko'nun nerede yaşadığını bir şekilde öğrenmiş bu kısa süre içerisinde. Yani bu olaylar büyük ihtimalle çok kısa bir sürede gerçekleşiyor. on beş dakikada falan, yani hikayenin kısalığından da belli. on dakika içerisinde falan Chris, Yuriko'nun nerede yaşadığını şehir olarak öğrenmiş. Fakat tam olarak öğrenememiş sanırım. Adını bile biliyor zaten. Adını Yuriko olduğunu da söylüyor ona. Gerçekten hacker gibi bir şey. O yüzden Bobby ile de bir, e, Bobby'nin kod bilgisi var. Fakat bu tamamen bir hani telefon numarası bulayım, onu bulayım, bunu bulayım tarzı bir efsane yani. Gerçekten çok ilginç. Bu konuşmadan sonra ise Chris aniden lapis lazuli ve kızıltaş bloklarıyla bir haç inşa eder. Ve belirli noktalarına kızıltaş meşalesi koyar. Büyük ihtimalle, e, üç tane yeri var ya, oraya koyuyor. Alta koyuyor mu bilmiyorum. Bunu yaptıktan sonra Chris Yuriko'ya, Yuriko'ya döner ve Yuriko'nun Minecraft'ı o anda crash verir. Yani hacı yapıyor, e, meşaleleri yerleştiriyor, Yuriko'ya dönüp bakıyor ve Yuriko'nun oyunu crash veriyor. Gerçekten çok ilginç ve aslında bayağı da korkunç. Yuriko ise o günden sonra insanların ona attığı T P ve arkadaş isteklerine karşı korkar hale gelir. Adam da bildiğin travma bırakmış. Dostlar bu on beş kırk beş ailesi gerçekten çok ilginç. Chris'in Bobby'nin o, e, üvey kardeşi olduğunu biliyoruz. E, Sport on beş kırk beş hakkında şöyle bir rivayet var. Bana çok kişi yazdı yorumlarda. Boralo'nun videosunun, e, videosunun yorumlarında da çok kişi yazmış. Spor on beş kırk beş, Bobby'nin başına herhangi bir şey gelirse herhangi bir, bir yeri, bir dünyayı, bir server'ı, bir sunucuyu, bir evreni tamamen yok edebilecek gücün, e, güçte bir efsaneymiş. Bir çeşit ayaklı atom bombası gibi düşünebilirsiniz Spor on beş kırk beşi, bir önceki videodaki karakter yani. Ben buradan şunu anlıyorum. Chris on beş kırk beş bildiğimiz üzere Bobby'nin üvey kardeşi. Fakat Spor on beş kırk beş özbeöz kardeşi. Çünkü tam olarak dediğim gibi Bobby'nin başına bir şey gelirse her şeyi yok edebilecek bir efsane olduğu söyleniyor.
Yani on beş kırk beş ailesinde büyük ihtimalle devam edeceğiz. Shadow ve Dave var daha. Başka on beş kırk beşler de var fakat, e, daha az ünlüler. En ünlüsü büyük ihtimalle Spor ve Chris ve Dave. E, Shadow biraz daha az ünlü. Fakat Shadow da biliniyor oldukça. Eğer bu video dediğim gibi yoğun bilgi gelirse tekrar, e, devamını çekerim elbette ki on beş kırk beş ailesi hakkında. En sonunda bir teori videosu paylaşırım. Sonra da bu on beş kırk beş mevzusunu şimdilik kapatmış oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için lütfen sonraki, e, duyuru videosunu bekleyin. Çok önemli dediğim gibi eğer nasıl katılacağınızı öğrenmek istiyorsanız on bin abone özel içeriğine o videoyu lütfen kaçırmayınız. Hoşça kalınız dostlar. Sizleri seviyorum.